Herkese G T A Vice City'nin Türkçe dublajının yepyeni bölümünden daha merhaba arkadaşlar, ben Makkas. Bugün sizlere beraber kaldığımız yerden G T A Vice City'nin Türkçe dublajına devam edeceğiz. Geçen bölüm hatırlarsanız bize kafayı buldurtan teyzenin görevlerini yapıp bitirmiştik. Ve bu bölümde artık sizlerle beraber Diaz'ın sonunu getireceğiz arkadaşlar. Diaz'ın yani Burçin'in ölümü bu videoda olacak. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Şimdi Galatasaray formasıyla takıldık. Fenerbahçe formasıyla da bir video çektik. Artık Beşiktaş formasını giymenin zamanı geldi hocam. Şu Beşiktaş forma-, formasını bir giyelim arkadaşlar. Beşiktaş formasını giydik. Beşiktaş formasını giydiğimize göre bugün de bu şekilde oynayacağız. Şu şekilde. Hadi bakalım. Diğer bölümde de Trabzonspor'u kullanarak bitiririz. En sonunda Türk bayrağı ile yine devam ederiz. Şimdi Burçin'in yani Diaz'ın yanına gidip artık onun sonunu getireceğiz. Hadi bakalım. Dediğim gibi videoyu geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum diyerekten videoya geçelim. Şimdi küçük bir detay ama bu detay da bence güzel olmuş. Radyoda artık ileri geri yapabiliyoruz. Önceden hatırlarsanız Facia F M'i hep kaçırıyordum. V C P R'ye giriyordum. Artık geri dönebiliyoruz. Bu detay da güzel olmuş. Diyerekten Diaz'ın yanına geldik. Hadi bakalım. Arabayı şöyle şuraya koyalım. Amirim biraz uzakta durun. Çünkü bugün kıyamet kopacak. Allah dur, millete silah çekme. İntikam Zamanı isimli görevle bölümümüze başlıyoruz. Hadi bakalım. Aa, Lance'in tipini değiştirmişler lan. Güzel olmuş ha.
Bakkaldan birkaç malzeme aldım.
Ha siktir, bunları nereden buldun?
Yağmurlu günler için saklıyordum.
<laughs>
Beğendin mi?
İşte benim adamım.
Evet, bayıldım.
<laughs> Neyi başaramadın amına koyayım. Arkada onu koymuşlar ya. Güzel olmuş. Şöyle arkaya müzikler ya da böyle mimler koymaları güzel oluyor, Türklere ait. Aha, Diaz bizi gördü. Ağzına tükürmeye geliyoruz. Fark etti. M P beşini çekti. Burçin bizi bekliyor. Biz cihatla...
Burası birazdan ana baba günü gibi olur. Dikkatli olalım.
Merak etme Ömer, seni korurum.
E, hocam şimdi... Lan güvenlik görevlisi. Bize sıkmazsın diye seni vurmadık. Yaptığın ayıp oluyor ha. Oğlum bir yerden gene bize sıkıyorlar ya. Buradan oraya mermi gitmiyor mu hocam? Hocam bu silah bozuk ya. Allah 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 Allah. Diaz'ın Lamborghini'si ne güzelmiş lan.
Kapıyı kilitlemiş korkak. Başka bir yol bul. Gel buradan gideceğiz. Aha. Selamünaleyküm beyler. Lance. Heh gel. Şu polislerin her adam vurdukça konuşması bence kötü bir şey ya. Pek hoşuma gitmiyor benim açıkçası.
Bu taraftan.
Sağ temiz, sol temiz. Gel gel gel. Hop, burada bir tane düşman var. Şöyle mesela nişan alıp kalk diye atlasam. Lan Lance dur, Lance dur. Aptal. Buradan yol yok. Lance bekle Lance. Lance. Aptal Lance, nereye gidiyorsun? Gel buradan gideceğiz. Aha. Bura temiz, gel. Facia. Evet. Lance, Lance takıldı. Lance'i boş verin. Biz gidelim. Biz gidince o da geliyor zaten. Aynen geldi. Hop. Hocam her köşeye de adam yerleştirmezsiniz ya. Bu ne biçim bir korkaklık. Gel Lance gel. Yukarısı temiz, gel. Orta kattan gireceğiz. Geliyor musun? Nereye takıldı o mal yine? Salak ya bu çocuk, yemin ediyorum ölmeyi hak ediyor. Aha. Hop. Bunları alalım. Gel bakalım Diaz gel.
Burçin! İşini elinden almaya geldim.
Ömer, beni kandırdın gerizekalı. Birazdan öleceksin. Geberin sizi piçkuruları.
Lance otur Lance. Lance. Ağzına sıçarım senin. Gel lan buraya. Gel, senin ağzına pompalıyı vermedim mi ben? Hatta dur şöyle bir şey yapalım. Kim sıkıyor? Oy Lance, ne yaptın lan sen öyle? Ağzına tükürdüğüm ya. Ağzına tükürdüm. Dur pompalıyla gireceğim senin ağzına, sen bekle. Gel buraya gel. Ağzına tükürdüğüm ya. Al.
Sizi şerefsiz adiler. Benim güzel evim.
He, ne oldu şimdi, şerefsizade mi olduk?
Şu yaptığınıza bir bakın.
Bu kardeşim için.
Sana güvenmiştim Ömer. <coughs> Bunu yaptığına inanamıyorum.
Abi ara sahnede parlaklık var ya. Keşke kapatsaydım.
İyi geceler diyeyim Burçin Bey.
Oy, hadi bakalım. Malikane ele geçirildi. Let's go.
elli bin liramızı aldık hocam. yüz sekiz bin lira paramız oldu. Hadi bakalım. Sokak kıyafetimiz zaten aynıydı üstümüzdeki. Şimdi. Hayır, göreve girdim. Neyse, şantaj.
Ya bu evi dekore eden çocuk kör mü oldu acaba?
Girelim bakalım.
Bu nasıl bir şey ya? Yani kimin zevkini... Ömer sen bir şey söyle. Bak bar falan koyalım.
Bir sus lan.
Sen benim avukatımsın Recep. İş dekorcum değil, anladın mı? Beni dinleyin. Bu şehre hükmetme zamanı geldi. Tüm şehir bizi bekliyor.
Buralarda terör estirmeliyiz. Artık tüm şehir bizim yeni oyuncular olduğumuzu bilsin. Anladınız mı?
İhtiyacın olan şey meşru bir paravan Ömer. Gerçek mülkler. Ben de hep işe yaradı.
Biraz kas çalıştırmalıyız. Yoksa o zor işe güle güle deriz. Yerel ticaret Burçin'in öldüğünü biliyor. Haraç ödemeyi reddediyorlar.
Ah, rüşvet teklif edelim.
Rüşvet mi? Siktir et rüşveti. Onlara gerçek korkuyu göstereceğim.
Oğlum araç vermeleri için niye rüşvet teklif ediyoruz anasını?
Beş dakikaya döneceğim.
Tehdit edeceğiz. Dükkanlarının camlarını kıracağız. Ağızlarına tüküreceğiz lan onların. Neyse hadi şu arabayı binek ya. Oyun bize bu arabayı vermiş. Boşuna vermemiştir.
Bu arada ben bayağıdır
Müzik yok hocam burada. Gebze F M'i açalım, bir müzik dinleyelim. Oğlum şu Karadeniz müziğinden telif yemişiz hem de beş dakika ya. beş dakika telif ne arkadaş? Şarkı beş dakika değil, videodan beş dakika telif yemişiz. Videoyu izliyorum. Şarkının otuz saniyesinde şarkı var. Şey, videonun otuz saniyesinde şarkı var. Kalanında Allah taksiye sıyırdık lan. Kalanında hiçbir şey yok. Oradan da telif yemişiz. Arabanın sesini herhalde horon sesine benzetmişler. Şey sesine. Enstrüman sesine benzetmiş o. YouTube. Hey gidi Karadeniz. Açılın hocam, açılın. Hop. Sen de bana araç vereceksin. Sen de duydun mu? Aferin, öyle olur işte. Oh. Starbucks. Hayırdır kardeşim?
Ömer Duman, bu ismi unutmayın.
Oğlum Filistinlileriyle Starbucks, Starbucks şey yapıyorum diye video çeksem ne güzel olur lan. Ne çok etkileşim alırım. Şey, Filistinlilere inat ne lan? İsraillilere inat. Starbucks'ı mermiliyorum desem. Anasını vuracağım değil mi hocam? Türk bayrağını alacağım. Dindir din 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 din. Aa, <laughs> o nasıl bir düşme sesiydi lan? Mavi sen de ayağını dek. Lan ne giydim? Neyse sıkıntı yok. Bura nere? Hocam daha çok mermisi olan bir yer yok mu ya? Ah ah ah. Hop. Burger King miydi lan o?
Ah.
Puta madre. Şurada cam vardı şunun içinde, onu alalım.
Bu şehri ben yöneteceğim artık. Ben!
Hocam. Yapma. Ha. Oh, bir an sıkıştım sandım. Ayağınızı denk alacaksınız lan, anladınız mı? Abi sekiz mermiye cam nasıl kırılmaz? Ne biçim bir cam yaptınız ya? Artık haritada görebileceğiniz mülkleri satın alabilirsiniz. Facia Club yani Malibu Club. Malibu Club'ı. Güzel. Akasya durağını satın alabiliyoruz. Mülkün önünde yeşil ev işareti varsa teklif edilen paraya satın alınabilir. Facia Club galiba yüz yirmi bin liraydı. Para biriktirmemiz lazım hocam daha. Almayı kafaya koyduysanız mülkün önünde tab tuşuna basın. Tamamdır.
So my nail fell off, but the leather is totally the new leather.
Hadi bakalım. Aa, polise yardım, polise yardım, polise yardım. Am- az önce amirlerle çatışıyorduk. Şimdi polise yardım ediyorum ya.
What are you thinking? You're mine, asshole. I'm on him.
Helal. Alo.
Ömer yavrum, senin için bir sürprizim var. Şu anda bir sürü artistle kayıt stüdyosundayız. Neden bizi bir ziyaret etmiyorsun? Bu sende bir şeyler uyandırmıştır değil mi?
Niye bizi ziyaret etmiyorsun? Hocam film stüdyosuna şu an gelemem ya. Film stüdyosu görevlerini şu sonra yaparız. Şuradan Phoenix'imizi alalım. Anka kuşu. Phoenix. Şimdi görevimiz ne var hocam? Ömer yani Malibu Club'ın görevleri var. Malibu Club'dan devam edelim. Biri dibin oldu. Sevdam taştı kudurdu aşka. Bu arada bu şarkı Türkiye'de top bire girmiş. Son zamanlarda, onu da söyleyeyim. Bu bilgiyi de alın, ne yapıyorsanız yapın. Emre Fel'in Senden Güzeli Mi Var şarkısı. Senden güzeli mi var? Çok güzel şarkı bence.
Sadece benim anlamadığım bir nokta var.
Ay pardon hocam, pardon.
Bu şarkı istek olarak istenmiş bir şarkı mı yoksa sana böyle özel bir mesaj mı? Yani istek gerçekten.
<laughs> Yani olabilir, bilmiyorum. Her şey var bu hayatta.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? Biri birinden hoşlanabilir.
Tabii hayatın içinde olan şey.
Aha, yani hayatın içinde olan şeyler bunlar. Yani ben de ondan hoşlanabilirim.
Ama ben şöyle kötü bir durum var abi.
Tabii hayat derken herkes var ama senin bir hayatın var mı?
Şimdi arkadaşlar şuraya gelmişken şunu söyleyeyim. Geçen bir arkadaş yoruma gelmiş.
Ne dedi kral?
Ya bu da Türkçe şey, Türk şeyi mi, Türk modu mu?
Benim, ya benim bir hayatım yok aslında dediğin gibi.
İşte arabaları Togg olan şöyle bir mod var.
Şöyle bir şey de var.
Arabasından Togg'undan tut Tofaş'ına kadar her şey ultra güzel.
İnsanın hayatında hayatı olması için biraz şans da gerek.
Tüm binalar Türk falan. Ben oyunu e, ne bileyim işte Tofaş var diye.
Benim
Kim arıyor lan?
Nasıl gidiyor evlat? Sadece bir tavsiye için aradım.
Celil, tavsiyen nedir?
Heh, ne oldu?
Birçok emlak var şehirde ama önemli olan doğru bir emlak seçmek.
Ne demek istiyorsun?
Gözlerini açık tutman gerektiğini söylüyorum. Mükemmel iş fırsatları bulabilirsin.
Tamam hocam ya, burada bizi işte taksi durağını falan satın alıyor.
Anlaşıldı Celil.
Neyse biz konumuza gelelim. Ben bu oyunu açıkçası Türkçe dublaj var diye oynuyorum. Onu da söyleyeyim. Diyerekten görevimize girelim derken gene kim arıyor ya?
Ömer, beni hatırladın mı?
Merhaba Oğuzhan.
Evet, ben Oğuzhan, eski dostun. Hiç aramıyorsun, sormuyorsun. Artık arkadaş olmak istemiyor musun?
İşleri halletmeye çalışmakla meşgulüm. Burada bana pek destek verdiğin söylenemez Oğuzhan.
Aa, yani suç benim öyle mi? Hep aynı şeyi diyorsun. Meşgul uyuşturucu satıcısı. Meşguliyetini başka yöne çevir ve bizi unutma Ömer. Çünkü inan bana, ben seni unutmadım.
Aynen aynen aynen, seni de bekleriz konağımıza. Bunu da diyerekten hadi görevimize girelim hocam. Anlayacağınız ben bu oyunu sadece Türkçe dublaj için oynuyorum. Şu adamların konuşması için oynuyorum kardeşim.
Problem ne?
Bir bar ödeme yapmıyor. Yerel bir güvenlik çetesi bunları koruyormuş. Ama merak etme Ömer, ben hallederim.
İçerek mi hallediyorsun?
Böyle mi hallediyorsun? Siz ikiniz kaldırın kıçınızı.
Arkaya da açmışlar.
Gidiyoruz.
Ben meyhaneci. Olur be, meyhaneci koymuşlar arkaya da. Oy, Tofaş koymuşlar lan.
Arabaya binin hödükler.
Bin lan arabaya. Ya binsen aptal. Ya sen binme ya, sana gerek yok. Sen kal burada aptal. Tofaş'ın arka kapısı sıkıntılı bu arada herhalde, çünkü binemedi. Şu bence yağmur efekti bir tık fazla olmuş. Geçen bölümde söylemiştim bunu. Bunu daha fazla kısabilirlerse güzel olur. Veya kısılıyordur. Ben bakmadım script dosyasına. Kısılıyorsa kısarım. Hocam canımız da yok ama inşallah sıkıntı yap-, yaratmaz ya. Burada normalde görevlilerle konuşuyoruz. Neyse konuşalım ya, Türkçe dublajı bozmayalım.
We got trouble coming.
Galiba bunları halletmemiz lazım. Bin bakayım arabaya.
Ölmedi mi lan o? Öldü. Patron.
Güvenliğinizin de güvenliğe ihtiyacı var.
Ha siktir, yine mi? Bu saçmalıktan bıktım. Bu salaklar Mergen Özel Güvenlik Şirketi'nde çalışıyorlar. Gidin derdinizi onlara anlatın.
Seninle sonra görüşeceğiz.
Evet evet her neyse.
Seninle sonra görüşeceğiz oğlum. D B P güvenliğini sarsmalısın. Gel bakayım yavrum. Şimdi burada bizim adama bir tık feda edeceğim. Bazen zaferler biraz fedakarlık gerektirir arkadaşlar. O yüzden kusura bakma dostum. Bugün öleceksin. Görüşürüz dostum. Kendine iyi bak. Anasını avradını. Dur dur dur. Tommy dur, Tommy dur. Lanet olsun, lanet olsun. O arabayı hemen bana ver. Bas oğlum bas. Oğlum oyunun grafikleri şu an mükemmel gözüküyor lan. Bak şöyle H U D yazayım. Şunu kapatayım. Hop şöyle kapak fotosu. Alın kapak fotosu yapın arkadaşlar. Aa mal. Neyse seninle sonra görüşeceğiz. Seninle sonra konuşacağız. Bekle. Önce şu öndeki dallamayı halledeyim de. Gerizekalı. Aa adam deniz üstü köprü yapıyor lan. Şimdi bu galiba sahile gidiyordu. Bu sahile bir gitsin. Sahilde ne yapacak, ne yapacak çok merak ediyorum. Bir takip edelim bakalım. Sahilde galiba böylece duruyordu ya. Köşeye gidip. Ha. Nereye kaçıyor bu mesela? Bir merak ettim. Allah. Bir merak ettim nereye kaçıyor yani. Oğlum seni denize atmazsan benim adım da Vakkas değil lan. Atamadım lan. Neyse. Bu görev de tamamlandı. Evet efendim. Bugün sizlerle beraber Diaz'ı öldürdük ve yeni konağımızın birkaç tane görevini yaptık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videonun yorumlarına kısmına gelip de güzel video olmuş gibi Türkçe yama ile ilgili görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.